Nane otunun birçok potansiyel faydası vardır. Bu faydalar arasında bulunan yedi özellikleri. bir. Sindirim sistemi sağlığı. Nane, sindirimi azaltabilir, gaz ve mide rahatsızlıklarını azaltır ve rahatlatır. iki. Antioksidan içeriği. Nane, antioksidan açıdan zengindir ve vücudun serbest radikallerden korunmasını sağlar. üç. Nefes tazeleyici. Nane, ağız solunumunun giderilmesine yardımcı olabilir ve taze bir nefes sağlayabilir. dört. Bağışıklık sistemini güçlendirme. Bazı bitkiler, nane özlerinin sağlığını destekleme sistemi desteklenebilirdi. beş. Ağrı ve iltihap azaltıcı. Nane, özellikle baş ağrılarına ve kas ağrılarına karşı rahatlatıcı olabilir. altı. Stres ve anksiyete azaltma. Nane nem yağları, çözülme sorunları nedeniyle stres ve anksiyeteyi azaltmada yardımcı olabilir. yedi. Solunum yollarını açma. Nane buharları, solunum yollarını açabilir ve soğukluklarını hafifletebilir. Ancak herkesin durumu farklı olabilir ve özellikle sağlık sorunlarının göz önünde bulundurulması, öneri veya kullanım öncesinde bir uzmana sahip olmak önemlidir. Unutmayın, her zaman kendiniz ve aileniz için sağlık önemli.